Ben buradayım.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, gemi oyunu oynuyoruz. Benim gemim çok büyük arkadaşlar.
Benim gemim.
Hı, sen niye buradasın? Ha. Ne? Gemi, kimse gemi seçmemiş. Hii. Nasıl iyi ki girmemişsin, gemisiz oynuyoruz. Allah, herkes gemisiz oynuyor gemi. Köpek balığı geliyor. Gemisiz oynayacağız bu sefer. Ya ben girmeyeceğim. Hasoş, iyi misin orada? Oo, dev gemi. Dev gemiye atlamaya çalışacağız. Bin. Ya oyuna gir. Ne yapıyorsun? Dev gemi. Hii, akşam oldu. Dev gemiye atlamaya çalışacağız ya. Dev gemi. Beni bekle. Lütfen. Hayır, ben evvel. Ben. Lütfen.
Dev gemi.
Ah. Hasoş, köpek balığı. Ben dev gemi. Köpek balığı. Ben... Ya bu çok saçmaymış. Keşke girmeseydim. Hasoş sen orada kal, tamam mı? Uğur. Lan köpek balığı.
Abi ben en tepedeyim.
Hasoş şarkı gelince köpek balığı geliyor. En tepede beni izle. Ben yüzüyorum şu an. Uy, önümü de göremiyorum ama. Lan!
Ben yukarı çıkmak istemiyorum artık.
<laughs>
Ya, bu oyun çok saçma.
Hasoş hayır, ben indireyim ya. Ben ölmemişim. Ol. Anam kol, kollarım yok. Hasoş kollarım yok.
Böyle yiyeceksin.
Ana kollarım havada. Kafam. Anam ben reset çekeceğim. Beni bekle. Olur mu? Geliyorum birazdan. Ka- oyunun kafası karıştı. Lan reset çektim. Olmuyor. Lan iki tane köpek balığı. Anam bana kuyruğuyla vuruyor. Merhaba.
Lan köpek balığının üstündeyim ben. Merhaba. Öldüm. Beni bekle. Üf ya bu çok saçmaymış. Keşke girmeseydim. Neredesin?
Buradayım.
Hani? Oraya değil ya. Buraya. Ne han, kavano hangi ne, ne neredesin?
Sen neredesin?
Ben buradayım.
Geldim.
Anam ben yukarı gidiyorum, güle güle. Akşam nasıl olduğuna bakacağım. Sen gelecek mi?
Biliyorum.
Neredesin? Ana altındasın. Gel değil. Aa! <laughs> Aa! Ana ben aşağı düştüm. <laughs> Sen kapıya gir, orada kapı var. Öyle beni bekle. <laughs> Ben de çık, ben çıkıyorum. Nasıl düştük ama? Aa, kazanmışlar. Ne? Ay! Aa, düştüm. Lan geri çıkıyorum.
Neye basacağız ki?
O otomatik kendisi <laughs> seni yine mi uçuyor? Anam.
Aa!
<laughs>
Evet.
Geronimo! Lan oğlum ben bilmek istemiyorum. Lan! Nasıl seni? <laughs> Lan sen niye havadasın? Anam! Çocuğum niye havada uçuyorsun? <laughs> Aa, köpek balığı seçiliyor. Neredesin? Köpek. Hasoş gemi seç. Ben seçtim bile.
Hmm.
Ben yeni aldım gemiyi. Sen de seç. La buraya bas işte. Buraya basıyorsun. Bunu mu seçtin? Tamam. Ama ben ördek değil mi?
Ben bunu.
E, tamam aldın. Aso beni bekle. Tamam mı?
Tamam.
Sen benim gemime atla çünkü benim de gemim dev. Hem ikimiz birlikte oynayalım. Onu istiyorum ben. Hadi ya. Heh, tamam. Şimdi gidiyoruz. Bekle. Şimdi gemilerimize bineceğiz. Aa, ben gemime geldim.
Ben de.
Be- Oo, benim gemim çok büyük.
Benimki de çok büyük.
Seninki Asoş, sen benim gemime gel. Çok büyük.
Allah.
Köpek balığı geldi. Lan ben Goa Oha! Benim gemim çok güzel.
Benimki de çok güzel.
Oha, benimki biraz büyük. Yarı gemi de.
Benimki de büyük.
Seninki küçücük minnacık. Geliyorum. Lan bu, lan bu çok hiç gaza basmıyor ki bu. Sen neredesin?
Benimki de gaza basmıyor ki.
Basıyor. Sen ya ne yapıyorsun? Hasoş deli.
Hey, sen benim gemime gel diyorum sana. Bekle. Sen neredesin? Oraya geleceğim. Hangi adanın yanındasın? Onu göster.
Adam öyle takın. Adam.
Atoş neredesin? Lan neredesin?
Adam, adamın kafasındayım.
Neredesin? Hangi yerdesin? Hangi adadasın? Seni bulmalıyım. Neredesin ya? Adam sürüyor. At adamı at lan. At şuradan. Direksiyondan at adamı. Bak. Bak şimdi bir, bir. Lan dur ben bekle orada. Gördüm seni. Lan aracı niye hala gidiyor? Aa. Hasoş nereye gittin ya? <laughs> Arkadaşlar. Hasoş gitti ama bulamıyoruz. A- arkadaşlar video, video çektiğimi unuttum. <laughs> Değil mi Hasoş? Anam.
Evet.
Oo. Lan neredesin?
O da beni tokatladı.
Hasoş neredesin? Ah. Ben şimdi ne yapacağız? Ben seni nasıl bulacağım? Ya Hasoş ya. Arkadaşlar. Ben gördüm seni. Bulacağım. Neredesin ya? Karanlıkta hiç görünmez. Anam! Hii! Yürü gemi! Lan yürüsene! Hazır gemi pert oldu, gelme. Çünkü senin nerede olduğunu buldum. Bekle orada, gemine geleceğim. Lan dönmüyor bu. Ben gemini süreceğim, bekle. Geliyorum.
Gele babama. Gele babama.
Aa gördüm gördüm gördüm. Bekle. Ana bekle. Gemin orada görüyorum. Lan. Öldüm. Köpek balığı yedi beni. Ver sen de oynayayım bari. Lan sen ne yapıyorsun? Otursana. Oturmuşsun. Anam. Ba ya ya ya. Sana para kazandıracağım. Lan ba, lan lan kafam sıkıştı, kafam kafam. Balık tut sen. Lan. Bu sefer ben senin gemine gelmeyeceğim. Ya ana gemilere bak. Merhaba abi, patinaj çekerim. Oha, gemiye nasıl vurdum ama. Patinaj çek. Lan patinaj çekiyorum gemiyle.
<laughs> Gemi ezildi. Bari sen kazan ha. Tamam mı?
Tamam.
Lan dön lan. Bu da çok değişik. Lan geri gidiyoruz. Merhaba. Geri gidiyoruz. Lan geri gidiyoruz. Arkadaşlar geri gidiyor hazır. Ay. Arkadaşlar hazır geri gidiyordu. Geri gidiyoruz. <laughs> Arkadaşlar videoyu bitiriyorum.
Gidiyoruz.
Görüşürüz. Görüşürüz. Kanalımıza like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Abi ben kazandım.